Evet değerli izleyenler, Kayseri Tarım Fuarı'ndan çıktık. Çok değerli dostlarımız Çelikel Tarım Makineleri Kayseri'de yeni yerlerin açılışlarına bizi davet ettiler ve bizler de onlarla olmanın, beraber olmanın keyfini yaşamak için onları ziyarete geldik ve altı bin beş yüz metrekarelik Türkiye'nin en büyük showroom'unun açılışında çok değerli Yönetim Kurulu Başkanımız Bekir Türkmen ile bir söyleşi yapalım istedik. Bekir Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Estağfurullah, sağ ol Adil Bey. Öncelikle siz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ee, sürpriz yaptınız yine her zamanki gibi bize.
Şeref bulduk efendim.
Geleceğinizde bilgimiz yoktu. Ee, e, şunu söylemek isterim. Ee, bugün Kayseri'de bir e, fuar açılışı vardı. Biz aslında e, bugünkü açılışını yaptığımız iş yerinin e, bir sene falan oldu ama pandemiden dolayı hep bir açılış yapalım yapalım. Doğru tarih olarak bu zamana denk geldi. E, ondan dolayı da bize şeref verdiniz. E, hakikaten ben e, şahsım olarak e, Çelikel Tarım Makinelerinin aynı zamanda burada bir satış mağazası gibi de görev gören e, ama isminin farklı olduğu e, BİMS Tarım'ın e, showroom'unun açılışını yaptık. Ama bunu e, övünmüyorum ama gururla da söylemek gerekirse e, Türkiye'de hakikaten e, Çelikel olarak birçok şeye mihmandarlık yapıp e, ön, öncülük yapıp e, inşallah bu tarım makineleri showroom'unda da e, yine bir ilkin e, ilke imza attık. E, iddia ediyorum ki ben Avrupa'nın da çok ülkesini gezdim. Çok e, tarım makineleri satan mağazalarını gezdim. E, Avrupa standartlarının çok çok üzerinde bir showroom yaptık. Ki Türk insanın her şeye layık olduğunu e, düşünen bir insanım. Hep söylemleri bu şekildedir. İnşallah bölge çiftçisine, Kayseri, Yozgat, e, Nevşehir bölgesine, Sivas bölgesine inşallah, hatta Niğde de dahil buna e, ciddi anlamda hizmet verecek. E, makinadan daha ziyade en çok üzerinde durduğumuz hassas konulardan birisi e, yedek parça standlarımız e, mevcut. E, iddia ediyorum Türkiye'de belki birçok bayi toplasın bu kadar yedek parçanın bir arada bulunduğu bir showroom bulamazsın. Çünkü tarım biliyorsun çağ hız çağı, teknoloji hız çağı. Ondan dolayı insanlar aldıkları makinenin yedek parçasında e, aldıkları mağazadan, aldıkları bayiden hızlı bir şekilde temin etsin diye onun da e, düşünerek çok ciddi anlamda belki binlerce adet e, parçayı şu anda firmanın bünyesinde e, barındırıyoruz. Bunun da haklı bir e, gururunu yaşıyoruz diyelim.
Gururunu yaşıyoruz diyorsun.
Yani biraz belki absürt olur gurur demek ama e, sevincini yaşıyorum diyelim. İnşallah o insanların bu makineleri aldıktan sonraki yedek parça gereksinimlerini de hızlı bir şekilde yerine getirerek Onların e, zamanını öne taşımanın da e, mutluluğu var ki onların o gözlerindeki, çünkü bir makina e, tarlayı sürerken e, bir parçasını bulamadığı zaman ne kadar ızdırap çektiklerini, çektiklerini bilen bir insan olarak bunları da e, biz kendi aramızda toplanıp konuştuğumuzda e, öncelik olarak e, yaptık. Şu anda da inşallah onun e, emarelerini topluyoruz, nimetlerini topluyoruz ki şimdi bu yapmış olduğumuz showroom'da e, emin olun e, birçok yerden e, parça almaya gelen insanlar var. E, bunları söyleyeyim. Başka sormak istediğiniz bir bir şey varsa seve seve tabii e, cevap vermeye çalışırım.
Evet, e, BİMS olarak birçok firmanın bayilikleri var ama ben sayamadım kaç şu anda bayilik var.
Yani ben de net olarak hatırlamıyorum ama Türkiye'deki üretilen makinelerin, hatta yurt dışındaki birçok kaliteli makinanın, çünkü benim hayat felsefem o, e, ne satarsanız satın kaliteli ürün satacaksınız. Çünkü kalitesiz ürün sattığın zaman emin olun e, para kazanmaktan ziyade e, müşteri kaybetmene sebebiyet veriyor. Biz merdiven altı firmaların üretimlerini e, BİMS olarak kendi bünyemizde bulunuyoruz. Türkiye'deki en marka değerleri neyse şu anda BİMS'in bünyesinde e, tamamen o markaları bulunduruyoruz ki e, ve bununla beraber o kaliteyle beraber de zaten e, müşteri sayıları da sürekli artarak devam ediyor. Yani o güveni elhamdülillah bu bölge çiftçisine verdik. E, şu anda da o yolda inşallah e, yılmadan devam ediyorlar diyelim.
Evet, başarılar diliyoruz. Özellikle yapmış olduğunuz, e, bayiliklerini yapmış olduğunuz firmalar dönemsel, sezonsal iş yapan e, ve özellikle yem, karma ve hayvancılık ekipmanları da her gün çalışan e, makineler.
Çok sağ olun.
Hani cenaze bekler ama iş beklemez misali.
İş beklemez yani, evet.
E, bu konuda da yedek parça stoğunuz e, yeterli dediniz. Peki çeşit anlamında da yeterlilik söz konusu mu?
Yani emin olun şunu samimiyetle söylüyorum. Bayiliğini yapmadığımız firmaların bile e, ehemmiyet gerektiren parçalarından bulunduruyoruz. Çünkü e, insanlar eğer o X bir markanın parçasını bulamayıp da gelip de BİMS'ten temin ettikleri zaman firmaya karşı olan güven ve aidiyet duyguları artıyor. Bir sonraki bir ihtiyaçlarında mutlaka burayı tercih ediyorlar. Bunun canlı bizatihi örneklerini yaşamış bir insanım. Çünkü e, makine satmak önemli değil. Önemli olan makineyi sattıktan sonra hem yedek parça ve servis hizmetini üst düzeyde veren insanların yollarının açık olduğunu görüyorum. Bu şiarla da hareket ediyoruz. Sağ olsun kardeşlerim ve ekibimiz, ciddi anlamda da bir ekip dizdik burada. E, şu anda onların meyvelerini topluyor ki bir BİMS'in de Kayseri'deki tarihçesi aşağı yukarı yirmi dört yirmi beş yıl falan oldu. E, artık o güven şeyi e, pik noktasına ulaştı. Ondan dolayı da e, Bizatihi müşteriler gelmese bile artık telefonla fiyat dahi sormadan o güveni e, te- teşhis ettik. Ondan dolayı da telefonla bile sipariş alıyor. Bu da bize haklı bir e, mutluluk veriyor diyelim yani.
Mutluluk veriyor ve konumu da çok güzel. Burayı değerli izleyicilerimize e, paylaşacak olursak konumu nedir Kayseri Adana yolu üzerinde?
Tabii tabii. Bura e, Kayseri merkeze girişin Adana, Niğde, e, Ankara, İstanbul karayolunun tam göbeğinde e, bir otomotiv e, galerilerinin olduğu caddenin üzerinde Kayseri'nin en e, Osman Kavucu Caddesi diye adlettikleri bir caddenin üzerinde ki görmemek mümkün değil yani.
Ankara.
E, konumu da çok iyi, ulaşımı da çok kolay ve hakikaten saha olarak da ciddi anlamda park sorunu yok. Ve e, şu anda showroom'un içerisinde görmüş olduğunuz e, makinaları sanki, yani yanlış anlamayın, o kadar da mutluyuz ki şu anda biz fuara da gittik gördük. Emin olun fuardaki bir kalabalık kadar izdiham olmasa da dört gün boyunca burada sürekli müşterilerimizi ağırlayacağımız bir şekilde e, bir kurgu yaptık. E, bizi ziyaret eden, e, bu mutluluğu bizlerle paylaşan, Türkiye'nin birçok yerinden gelen can dostlarıma da sizin aracınıza da teşekkür etmek istiyorum. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadıkları için.
Bizler de sizleri kutluyoruz, başarılar diliyoruz ve Ersin Bey'e de dönelim sesi kısık olmasına rağmen ama evet sizin de duy- tabii sizin misafirleriniz var.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben müsaade alayım o zaman. Çok teşekkür ederim Adil Bey. Çok sağ olun. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık efendim.
Hadi buyurun.
Evet Sayın Ersin Türkmen, e, hayırlı olsun diye, dileyelim. Sesiniz de kısık ama sizin de duygu düşüncelerinizi alalım efendim.
Tabii öncelikle çok teşekkür ederiz Köy T V ailesinin bu güzel ve özel günümüzde bizi yalnız bırakmadığı için. Ee, duygu ve düşüncelerimize değinmek gerekirse e, biz mutluyuz. Çünkü e, yaptığımız hizmet gerçekten Türkiye'de e, tarım makineleri ve yedek parçalarının showroom'u konseptinde eksik olan bir parçaydı. E, yani bir çiftçinin girdiği zaman içerisinde her türlü ihtiyacını giderebileceği yedek parça e, ve makine özelinden hariç e, ileride bunun içerisine girecek farklı argümanlarla da e, yeri geliyorsa gübresini, yeri geliyorsa tohumunu, ilacını vesaire alabileceği bir yere doğru
Siz gübreye de mi girdiniz? Yani burada gübre de mi var? Sadece makine değil.
yere yere doğru gideceğiz diyecektim tam.
Evet.
<laughs> Aynen. E, yani bunların hepsini burada bulabilecekler. Ama biz başlangıcı şu an için makine, ekipman ve yedek parça e, ve sulama grubundan yaptık. Ayrıyeten hayvancılık ekipmanları da mevcut. Ee, şu an burada on bin metrekare açık, altı bin beş yüz metrekare kapalı bir alanda Türkiye'nin en büyük ve en modern e, tarım makineleri showroom'unda bulunuyoruz. E, takribi yirmi kişilik bir ekip burada e, yedi gün çalışmak suretiyle e, pazarları da, çünkü biliyorsunuz çiftçinin pazarı yok. E, bir ihtiyaç olduğu, hasıl olduğu zaman burada onları bekliyor olacağız. Bir nö yirmi dört değil ama yedi gün açız <laughs> diyorum yani.
yedi yirmi dört açığız diyorsunuz.
Ama biz şöyle tabii e, çiftçilerle, kullanıcılarımızla dostlar dost olduğumuz için e, yeri geliyor bir parça için yatağımızdan kalkıp gelip e, o işi görüyoruz. Çünkü e, onlar kazanmalı ki bu iş devam etmeli.
Doğru, üretici kazanırsa siz de kazanacaksınız, ülke kazanacak.
Kesinlikle. Ee, bu, bu bir döngü. İnşallah biz burada müşteri portföyümüzü zaten arttırdık ama artık e, bu konum itibariyle biraz yoldan geçen müşterilere de hitap ediyoruz. Mesela e, az evvel içeride yabancı müşteriler vardı, yurt dışından gelenler, e, çevre şehirlerden ya geçiyorduk biz böyle bir yer görmedik, bir tanışalım dedik falan gibi şeyler oluyor. Yani bu, bu vesileyle BİMS Tarım aracılığıyla biz yurt dışına da bazı ihracatlarımız söz konusu olabiliyor. Bu güzel ve gurur verici bir şey.
İnşallah.
İnşallah kaliteli firmalarla, kaliteli makine ve parçalarla biz e, adımıza e, leke getirmeden bin dokuz yüz altmış ikiden beri devam eden bu e, ticari hayatımızı daha da uzun vadeli götürme niyetindeyiz. E, gelecek olan olursa dört gün boyunca burada devam eden organizasyonumuz, e, hem ikramlarımız hem çekilişli hediyelerimiz var. E, alışveriş yapmak zorunda değiliz ama bir hayırlı olsun, bir güler yüz bizim için yeterli. Yerimizi görsünler. E, burada bir fikir sahibi olsunlar. Biz burada hem fikir vermekten hem makinemizi anlatmaktan hem de onları ağırlamaktan onur duyacağız. Bilerek fuara da denk getirdik ki şehirde bir çiftçi yoğunluğu var. Gelmişken en azından burada da bir görsünler e, niyetindeyiz.
O fuarda desteği ihmal etmemişsiniz. Orada da makineleriniz var.
Tabii orada da standımız var.
Bu da güzel.
Orada da e, bulunuyoruz. E, aynı anda üç fuardayız bu arada. Adana'da da bir fuarımız var.
Adana'da da var.
Orada da bir ekibimiz var.
Orada bayimizde, evet.
Şu an tabii Çelikel adına <laughs> konuşuyorum.
Evet.
BİMS Tarım değil. Ee, Adana'da bir ekibimiz var. Ee, Manisa'da bir ekibimiz var. Bir de Kayseri'de bir ekibimiz var. Üç yerde aynı anda fuardayız şu an. Aynı zamanda da burada showroom açılışımız var. Hareketli bir zaman. İnşallah e, silaj sezonu bitti. Biraz elimiz e, rahatlamaya başladı. Artık yeniden sahaya inelim dedik. Bu vesileyle e, şeylerimiz devam ediyor.
İnşallah.
Aksiyonlarımız devam ediyor.
Kolay gelsin efendim. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. E, bizi bu günümüzde yalnız bırakmanız için bütün izleyicilerinize de saygılarımı sunuyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli izleyenler, Bekir Türkmen ve Ersin Türkmen kendilerine başarılar diliyoruz. Yeni showroomları Kayseri'de bölge üreticilerimizin hizmetinde. Onlar da sizi mutlaka bir çay içmeye beklediklerini ifade etti. Evet değerli izleyenler, Kayseri Tarım Fuarı'ndan çıktık. Çok değerli dostlarımız Çelikel Tarım Makineleri Kayseri'de yeni yerlerin açılışlarına bizi davet ettiler ve bizler de onlarla olmanın, beraber olmanın keyfini yaşamak için onları ziyarete geldik ve altı bin beş yüz metrekarelik Türkiye'nin en büyük showroom'unun açılışında çok değerli Yönetim Kurulu Başkanımız Bekir Türkmen ile bir söyleşi yapalım istedik. Bekir Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Estağfurullah, sağ ol Adil Bey. Öncelikle siz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ee, sürpriz yaptınız yine her zamanki gibi bize.
Şeref bulduk efendim.
Geleceğinizde bilgimiz yoktu.
E, şunu söylemek isterim. E, bugün Kayseri'de bir e, fuar açılışı vardı. Biz aslında e, bugünkü açılışını yaptığımız iş yerinin e, bir sene falan oldu ama pandemiden dolayı hep bir açılış yapalım yapalım. Doğru tarih olarak bu zamana denk geldi. E, ondan dolayı da bize şeref verdiniz. E, hakikaten ben e, şahsım olarak e, Çelikel Tarım Makinelerinin aynı zamanda burada bir satış mağazası gibi de görev gören e, ama isminin farklı olduğu e, BİMS Tarım'ın e, showroom'unun açılışını yaptık. Ama bunu e, övünmüyorum ama gururla da söylemek gerekirse e, Türkiye'de hakikaten e, Çelikel olarak birçok şeye mihmandarlık yapıp e, ön, öncülük yapıp e, inşallah bu tarım makineleri showroom'unda da e, yine bir ilkin e, ilke imza attık. E, iddia ediyorum ki ben Avrupa'nın da çok ülkesini gezdim. Çok e, tarım makineleri satan mağazalarını gezdim. E, Avrupa standartlarının çok çok üzerinde bir showroom yaptık. Ki Türk insanın her şeye layık olduğunu e, düşünen bir insanım. Hep söylemleri bu şekildedir. İnşallah bölge çiftçisine, Kayseri, Yozgat, e, Nevşehir bölgesine, Sivas bölgesine inşallah, hatta Niğde de dahil buna e, ciddi anlamda hizmet verecek. E, makinadan daha ziyade en çok üzerinde durduğumuz hassas konulardan birisi e, yedek parça standlarımız e, mevcut. E, iddia ediyorum Türkiye'de belki birçok bayi toplasın bu kadar yedek parçanın bir arada bulunduğu bir showroom bulamazsın. Çünkü tarım biliyorsun çağ hız çağı, teknoloji hız çağı. Ondan dolayı insanlar aldıkları makinenin yedek parçasında e, aldıkları mağazadan, aldıkları bayiden hızlı bir şekilde temin etsin diye onun da e, düşünerek çok ciddi anlamda belki binlerce adet e, parçayı şu anda firmanın bünyesinde e, barındırıyoruz. Bunun da haklı bir e, gururunu yaşıyoruz diyelim.
Gururunu yaşıyoruz diyorsun. Bir de
Yani biraz belki absürt olur gurur demek ama e, sevincini yaşıyorum diyelim. İnşallah o insanların bu makineleri aldıktan sonraki yedek parça gereksinimlerini de hızlı bir şekilde yerine getirerek onların e, zamanını öne taşımanın da e, mutluluğu var. Ki onların o gözlerindeki, çünkü bir makina e, tarlayı sürerken e, bir parçasını bulamadığı zaman ne kadar ızdırap çektiklerini, çektiklerini bilen bir insan olarak bunları da e, biz kendi aramızda toplanıp konuştuğumuzda e, öncelik olarak e, yaptık. Şu anda da inşallah onun e, emarelerini topluyoruz, nimetlerini topluyoruz ki şimdi bu yapmış olduğumuz showroom'da e, emin olun e, birçok yerden e, parça almaya gelen insanlar var. E, bunları söyleyeyim. Başka sormak istediğiniz bir bir şey varsa seve seve tabii e, cevap vermeye çalışırım.
evet, e, BİMS olarak birçok firmanın bayilikleri var ama Ben sayamadım kaç şu anda bayilik var.
Yani ben de net olarak hatırlamıyorum ama Türkiye'deki üretilen makinelerin, hatta yurt dışındaki birçok kaliteli makinenin, çünkü benim hayat felsefem o, ne satarsanız satın kaliteli ürün satacaksınız. Çünkü kalitesiz ürün sattığın zaman emin olun para kazanmaktan ziyade e, müşteri kaybetmene sebebiyet veriyor. Biz merdiven altı firmaların üretimlerini e, BİMS olarak kendi bünyemizde bulunuyoruz. Türkiye'deki en marka değerleri neyse şu anda BİMS'in bünyesinde e, tamamen o markaları bulunduruyoruz ki e, ve bununla beraber o kaliteyle beraber de zaten e, müşteri sayıları da sürekli artarak devam ediyor. Yani o güveni elhamdülillah bu bölge çiftçisine verdik. E, şu anda da o yolda inşallah e, yılmadan devam ediyorlar diyelim.
Evet, başarılar diliyoruz. Özellikle yapmış olduğunuz, e, bayiliklerini yapmış olduğunuz firmalar dönemsel, sezonsal iş yapan e, ve özellikle yem, karma ve hayvancılık ekipmanlarda her gün çalışan e, makineler.
Çok sağ olun.
Hani cenaze bekler ama iş beklemez misali.
İş beklemez yani, evet.
E, bu konuda da yedek parça stoğunuz e, yeterli dediniz. Peki çeşit anlamında da yeterlilik söz konusu mu?
Yani emin olun, şunu samimiyetle söylüyorum. Bayiliğini yapmadığımız firmaların bile e, ehemmiyet gerektiren parçalarından bulunduruyoruz. Çünkü e, insanlar eğer o X bir markanın parçasını bulamayıp da gelip de BİMS'ten temin ettikleri zaman firmaya karşı olan güven ve aidiyet duyguları artıyor. Bir sonraki bir ihtiyaçlarında mutlaka burayı tercih ediyorlar. Bunun canlı bizatihi örneklerini yaşamış bir insanım. Çünkü e, makine satmak önemli değil. Önemli olan makineyi sattıktan sonra hem yedek parça ve servis hizmetini üst düzeyde veren insanların yollarının açık olduğunu görüyorum. Bu şiarla da hareket ediyoruz. Sağ olsun kardeşlerim ve ekibimiz, ciddi anlamda da bir ekip dizdik burada. E, şu anda onların meyvelerini topluyor. Ki bir BİMS'in de Kayseri'deki tarihçesi aşağı yukarı yirmi dört yirmi beş yıl falan oldu. E, artık o güven şeyi e, pik noktasına ulaştı. Ondan dolayı da e, bizatihi müşteriler gelmese bile artık telefonla fiyat dahi sormadan o güveni e, te, teşhis ettik. Ondan dolayı da telefonla bile sipariş alıyor. Bu da bize haklı bir e, mutluluk veriyor diyelim yani.
Mutluluk veriyor ve konumu da çok güzel. Burayı değerli izleyicilerimize e, paylaşacak olursak konumu nedir Kayseri Adana yolu üzerinde?
Tabii tabii, evet. Bura e, Kayseri merkeze girişin Adana, Niğde, e, Ankara, İstanbul karayolunun tam göbeğinde e, bir otomotiv e, galerilerinin olduğu caddenin üzerinde Kayseri'nin en e, Osman Kavucu Caddesi diye adlettikleri bir caddenin üzerinde ki görmemek mümkün değil yani.
Ankara.
E, konumu da çok iyi, ulaşımı da çok kolay ve hakikaten saha olarak da ciddi anlamda park sorunu yok.
Ve e, şu anda showroom'un içerisinde görmüş olduğunuz e, makinaları sanki, yani yanlış anlamayın, o kadar da mutluyuz ki şu anda biz fuara da gittik gördük. Emin olun fuardaki bir kalabalık kadar izdiham olmasa da dört gün boyunca burada sürekli müşterilerimizi ağırlayacağımız bir şekilde e, bir kurgu yaptık. E, bizi ziyaret eden, e, bu mutluluğu bizlerle paylaşan, Türkiye'nin birçok yerinden gelen can dostlarıma da sizin aracınıza da teşekkür etmek istiyorum. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadıkları için.
Bizler de sizleri kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz ve Ersin Bey'e de dönelim, sesi kısık olmasına rağmen ama evet sizin de duy- tabii sizin misafirleriniz var.
Ben müsaade alayım o zaman. Çok teşekkür ederim Adil Bey. Çok sağ olun. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık efendim.
Hadi buyurun.
Evet Sayın Ersin Türkmen, e, hayırlı olsun diye, dileyelim. Sesiniz de kısık ama sizin de duygu düşüncelerinizi alalım efendim.
Tabii öncelikle çok teşekkür ederiz Köy T V ailesinin bu güzel ve özel günümüzde bizi yalnız bırakmadığı için. Ee, duygu ve düşüncelerimize değinmek gerekirse e, biz mutluyuz. Çünkü e, yaptığımız hizmet gerçekten Türkiye'de e, tarım makineleri ve yedek parçalarının showroom'u konseptinde eksik olan bir parçaydı. E, yani bir çiftçinin girdiği zaman içerisinde her türlü ihtiyacını giderebileceği yedek parça e, ve makine özelinden hariç e, ileride bunun içerisine girecek farklı argümanlarla da e, yeri geliyorsa gübresini, yeri geliyorsa tohumunu, ilacını vesaire alabileceği bir yere doğru
Siz gübreye de mi girdiniz? Yani burada gübre de mi var? Sadece makine değil.
yere yere doğru gideceğiz diyecektim tam.
Evet.
<laughs> Aynen. E, yani bunların hepsini burada bulabilecekler. Ama biz başlangıcı şu an için makine, ekipman ve yedek parça e, ve sulama grubundan yaptık. Ayrıyeten hayvancılık ekipmanları da mevcut. Ee, şu an burada on bin metrekare açık, altı bin beş yüz metrekare kapalı bir alanda Türkiye'nin en büyük ve en modern e, tarım makineleri showroom'unda bulunuyoruz. E, takribi yirmi kişilik bir ekip burada e, yedi gün çalışmak suretiyle e, pazarları da, çünkü biliyorsunuz çiftçinin pazarı yok.
Evet.
E, bir ihtiyaç olduğu, hasıl olduğu zaman burada onları bekliyor olacağız. Bir nö yirmi dört değil ama yedi gün açız <laughs> diyorum yani.
yedi yirmi dört açığız diyorsunuz.
Ama biz şöyle tabii e, çiftçilerle, kullanıcılarımızla dostlar dost olduğumuz için e, yeri geliyor bir parça için yatağımızdan kalkıp gelip e, o işi görüyoruz. Çünkü e, onlar kazanmalı ki bu iş devam etmeli.
Doğru, üretici kazanırsa siz de kazanacaksınız, ülke kazanacak.
Kesinlikle e, bu, bu bir döngü. İnşallah biz burada müşteri portföyümüzü zaten arttırdık ama artık e, bu konum itibariyle biraz yoldan geçen müşterilere de hitap ediyoruz. Mesela e, az evvel içeride yabancı müşteriler vardı, yurt dışından gelenler, e, çevre şehirlerden ya geçiyorduk biz böyle bir yer görmedik, bir tanışalım dedik falan gibi şeyler oluyor. Yani bu, bu vesileyle BİMS Tarım aracılığıyla biz yurt dışına da bazı ihracatlarımız söz konusu olabiliyor. Bu güzel ve gurur verici bir şey. İnşallah kaliteli firmalarla, kaliteli makine ve parçalarla biz e, adımıza E, leke getirmeden bin dokuz yüz altmış ikiden beri devam eden bu e, ticari hayatımızı daha da uzun vadeli götürme niyetindeyiz. E, gelecek olan olursa dört gün boyunca burada devam eden organizasyonumuz, e, hem ikramlarımız hem çekilişli hediyelerimiz var. E, alışveriş yapmak zorunda değiliz ama bir hayırlı olsun, bir güler yüz bizim için yeterli. Yerimizi görsünler. E, burada bir fikir sahibi olsunlar. Biz burada hem fikir vermekten hem makinemizi anlatmaktan hem de onları ağırlamaktan onur duyacağız. Bilerek fuara da denk getirdik ki şehirde bir çiftçi yoğunluğu var. Gelmişken en azından burada da bir görsünler e, niyetindeyiz.
O fuarda desteği ihmal etmemişsiniz. Orada da makineleriniz var.
Tabii orada da standımız var.
O da güzel.
Orada da e, bulunuyoruz. E, aynı anda üç fuardayız bu arada. Adana'da da bir fuarımız var.
Adana'da da var.
Orada da bir ekibimiz var.
Orada bayimizde, evet.
Şu an tabii Çelikel adına <laughs> konuşuyorum. Benim starım değil.
Evet.
Ee, Adana'da bir ekibimiz var. Ee, Manisa'da bir ekibimiz var. Bir de Kayseri'de bir ekibimiz var. Üç yerde aynı anda fuardayız şu an. Aynı zamanda da burada showroom açılışımız var. Hareketli bir zaman. İnşallah e, silaj sezonu bitti. Biraz elimiz e, rahatlamaya başladı. Artık yeniden sahaya inelim dedik. Bu vesileyle e, şeylerimiz devam ediyor.
İnşallah.
Aksiyonlarımız devam ediyor.
Kolay gelsin efendim. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. E, bizi bugün günümüzde yalnız bırakmanız için bütün izleyicilerinize de saygılarımı sunuyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli izleyenler, Bekir Türkmen ve Ersin Türkmen kendilerine başarılar diliyoruz. Yeni showroomları Kayseri'de bölge üreticilerimizin hizmetinde.